Evet, herkese merhabalar. Az önce Samsung Galaxy Buds Live'e çok güzel bir güncelleme geldi. Samsung Galaxy Buds Pro'da olan 360 derece ses desteği Samsung Galaxy Buds Live'e de gelmiş bulunmakta. Bu özellikle birlikte artık Buds Live'imizde de 360 derece ses destekleyen ses dosyalarını dinleyebileceğiz. Bunu da nasıl yapıyormuş? Sağ ve sol kulaklıkların seslerini ayarlayarak çevresel bir ses deneyimi yaşamamızı sağlıyor. Ben güncellemeyi yaptım. Şimdi hemen kulaklıklarımızı bağlayarak başlayalım. <clears throat> Evet, ben Samsung Galaxy S21 Plus kullanıyorum ve Samsung cihazların birbiriyle olan etkileşimi gerçekten çok güzel. Söylediğim gibi güncellemeyi yaptım. Hemen ayarlara giriyorum. Evet, burada artık 360 derece ses desteğini görüyoruz ve bunu aktive ederek bu özelliği kullanmaya başlayabiliyoruz. Şuradan hemen son versiyonumuza da bakalım. Aynen, software'in son versiyonunu da burada görebiliyoruz. Artık dediğim gibi Samsung Galaxy Buds Live ile bu özelliği destekleyen ses dosyalarını dinleyebiliyoruz.
Bu normalde bu şeyde yoktu değil mi bu cihazda?
Evet, yoktu. Sadece Pro'da vardı. Buna şu an geldi ve bence çok büyük bir güncelleme.
Evet.
Güncelleme toplamda 2.20 MB ve bununla birlikte, yani bu özellikle birlikte ayrıca stabilizasyonu artırdıkları ve güvenliği de güncellediklerini, biraz daha iyileştirdiklerini söyleniliyor.
Ki zaten bu şey çok iyidir. Kaybolduğu zaman bulmak için çok güzel bir özelliği vardı bildiğim kadarıyla.
Evet. Çok güzel. Eğer Samsung kullanıyorsanız, telefon kullanıyorsanız ben bu kulaklığı öneririm. Şekli de çok güzel ve kulağı hiçbir şekilde yormuyor. Tam olarak iç bir kulaklık değil. Değişik bir şekilde <laughs> kulağa giriyor.
Evet. Ben ilk gördüğümde inanamamıştım. Nasıl takılıyor kulakta, nasıl duruyor diye.
Evet. Ama ben gerçekten çok memnunum. Siz de tavsiye ederim.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Tabii bununla ilgili bu arada daha henüz ben bu özelliği denemedim. Denedikten sonra da bu videonun altına deneyimlerimi yazarım.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler, hoşça kalın.